Sağlık-Sen TV ekranlarından mutlu akşamlar değerli izleyenler. Bilmeyen Kalmasın programıyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü konumuz üniversite hastanelerinde yaşanan sorunlar ve sıkıntılar. Bugün bu sorunlara, sıkıntılara cevaplar arayacağız. Konuklarımız Ankara Üniversiteler Şube Başkanı Ercan Öztürk ve İstanbul Üniversiteler Şube Başkanı İsmail Çor. Kıymetli başkanlarım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Hayırlı yayınlar diliyorum.
Nasılsınız? İyisiniz?
Teşekkür ettik. İyi. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederim. Dilerseniz hemen başlayalım. Sorunlarımız çok, çözüm önerilerimiz var. Bunları sizlerden dinleyeceğiz. İlk olarak üniversite hastanelerinde yaşanan en büyük sorun aslında, yaşayanların en büyük sorunu tayin hakkı.
Tayin hakkı. Evet. Şimdi İstanbul üniversitelerde tayin hakkı olduğu için buradaki arkadaşlarımız evlenmek istese evlenemiyorlar. Evlense dahi eşinden ayrı yaşıyorlar. Çocukları oluyor, çocuklarından ayrı yaşıyorlar. Çocukları annesinden babasından ayrı yaşıyor. Onun için üniversite hastanelerinin en büyük sıkıntısı tayin olayıdır. Bu tayin olayını biz çözmemiz lazım. Tayin olayı çözülemediği için, eşinden, çocuğundan, ailesinden ayrı kaldığı için de moral ve motivasyonları bozuluyor. Bozulduğu için de bunu kendini işe veremiyor. Onun için bizler birinci şart olarak bu arkadaşlarımızın bu tayin hakkını çözmemiz lazım.
Peki başkanım, buna yönelik adımlar atıldı mı? Hangi adımlar atıldı? Şu an ne durumda?
Evet, Sağlık-Sen olarak <clears throat> Sağlık-Sen Üniversiteler Komisyonu kuruldu bunun için. İlk öncelikle bu becaiş veya tayin hakkı için bir platform kurduk biz. Talep toplama platformu kurduk. Orada bu talepleri topladıktan sonra yaklaşık 900 tane eşleşme olduğunu gördük. Yani totalde de 1800 kişiye tekabül, aileye tekabül ettiğini görüyoruz. Arkasından da biz bunu alıp YÖK'e başvurusunu yaptık. YÖK bunu inceledi ve kabulünü yaptıktan sonra oradan da Cumhurbaşkanlığına gönderdi. Bu sorunun çözümüne de Cumhurbaşkanlığımız şu anda olumlu bakıyor. Son durumu da söyleyeyim, birkaç gün önce yaşanan durumları. Şu anda üniversitedeki hocalarımızı çağırarak, rektör hocalarımızı, onların da görüşlerini almaya başladı. %90 olumlu bir sonuçla sonlanacak. Ayrıca zaten tayin hakkına da gelirsek becaiş bu şekildeyken 53 tane Türkiye'de üniversite hastanesi var. 53 tane olmasıyla bu 53 içerisinde tayin hakkı verilebilir. Ama neden verilmiyor? Muamma orası. Biz de bu talepleri toplayarak ilk adım olarak becaişi önerdik. Çünkü tayin hakkı için kanun çıkması gerekiyor. 53 üniversite arasında da dediğimiz gibi bizim topladığımız platformlarda 900 eşleşme olmuştu.
Aile de başkanımın da bahsettiği gibi en büyük sorun aile bütünlüğü sağlanamıyor bu konuda.
Bizim birinci şeyimiz normalde becaiş ama esas bizim işimiz tayin. Yani tayin hakkı olsun. Biz şunu istiyoruz kardeşim. Üniversiteden tayin alıp gidebilmesi için katlı önümüze çıkan engeller var. Kadronla gidemeyeceğin için karşı tarafa gideceksin bir üniversiteye. Oradan bir kadro bulacaksın. O kadroya kendini istedeceksin. Oradan da onay verdireceksin. Biz istiyoruz ki bu şekilde olmasın. Sağlık Bakanlığı'nda olduğu gibi kurumun inisiyatifinde olmasın. Kişi şartları tutuyorsa başvurusunu yapsın, tayinde çıksın istiyoruz. Yani birine ben boyun eğeyim, adamımı bulayım, beni göndersin. Biz bunu uğraşmak istemiyoruz. Arkadaşlarımız da bundan sıkıntı. Kardeşim bakanlıkta adam gidiyor da ben niye gidemiyorum? Bu sefer ne yapıyor? Üniversiteyi tercih etmiyorlar. Veyahut da bakanlık bir alım yapacağı zaman nasılsa benim tayinim çıkmayacak. Ben tekrar KPSS'ye hazırlanayım. Kamuya kapak atayım diye bunu söylüyorlar ve üniversitede yetişiyor bu arkadaşlarımız. Bütün bilgileri öğreniyor ama tayin hakkı olmadığı için de tekrar kamuyu yazıp kamuya gidiyor. Üniversite bu şekilde olduğu için de aşırı derece personel sıkıntısı doğuruyor. Bunun yerine de gidenin yerine hemen alım yapılamadığı için üniversitede çalışan arkadaşlarımız iş yükü artmış oluyor.
Ya kurumumuzda zaten istihdam olayı zaten düşük. O yüzden dolayı eleman eksikliğinden iş yükü de artmış oluyor. Bu sefer ondan dolayı da kaçışlar başlıyor üniversite hastanelerinden. Yani tayin hakkı en büyük sorun. Herkesi mağdur ediyor. Dediği gibi başkanım çoluk çocuk, aile bütünlüğü, bütün şeylerde o sorunları yaşıyoruz. Aile istihdam sorunu. Ha burada kurumun da şeyleri var. Şuradan bahsedebilirim. Sağlık Bakanlığı geçenki alımlarında 20 bin alımında üniversite hastaneleri sırf Ankara'dan 128 kişi Sağlık Bakanlığı'na geçiş yaptı. Yani sadece bir Ankara'dan bahsediyoruz. İstanbul'uydu. Dediğim gibi 53 tane üniversite olunca bu binleri vuruyor. Bunun çözümü acilen yapılması gerekiyor.
Evet.
Bu Sağlık Bakanlığı'na geçişler de o zaman Sağlık Bakanlığı'na alınacak istihdamın da yerini daraltıyor.
Tabii aynen öyle. Orada evet. 20 bin kişi alıncanların atıyorum 1000 tanesi, 2000 tanesi üniversitedeki zaten hali hazırda çalışıp giden personel bunlar.
Bunlar zaten devletin sağlık çalışanları. Burada da alım yapılıyor. Burada çalışanlar kadrolu olduğu için önceden 4 belli gidemiyorlardı. Şimdi kadrolu olduğu için 4 yılında doldurmuşsa KPSS'de iyi ise burayı bırakıp buraya gidiyor. Ne oldu? Burada devletin hemşiresi ya da sağlıkçısıydı. Burada da aynısı oluyor. Yani buradaki yeri de doldurmuş oluyor.
Yani gerçekten işe ihtiyacı olan, okulunu bitirmiş yeni mezun arkadaşlarımız işe girememiş oluyor. 2000 kişi daha düşük geçmiş oluyor bunda. Bu sefer de dediğimiz gibi şeylere geliyoruz. <coughs> İşsizlik durumuna geldiğimiz zaman sayısı neden düşmüyor? Çünkü onun hakkını başkası dolduruyor.
Asıl girecek kişilerin hakkı da yenmiş oluyor.
Yani buradaki arkadaşlarımızın aile bütünlüğü de olmuyor. Şimdi bizim arkadaşlarımızda çok kişi var. Evlenmek istiyor. Ama evleneceği kişi başka bir ilde, başka bir şehirde. Kardeşim evlensem de bir araya gelemeyeceğimiz için diyor, biz niye evlenelim diyor. Bu sefer yol arıyor kendine. Oradan buradan adam bulmaya çalışıyor, tayinini aldırmaya çalışıyor. Bu da üniversitede sıkıntı doğuruyor. Bu arkadaşlarımız sıkıntı doğuruyor.
Herhangi bir mazereti de olmuyor tabii.
Mazeret de olmuyor tabii.
Maalesef tayin diye bir şey yok.
Yani sıkıntı şu, yani 4 yılı doldurmuş, kanun hak doğmuş ama kardeşim kanun hak doğdu diye ben gidiyorum diyemiyor işte. Gideceği yerden kadro bulacak, istetecek, buradan verdirecek. Bunun bir tanesini yapamadığı zaman iş duruyor.
Peki başkanım, siz Becaiş platformu dediniz biraz önce. Becaiş platformunu kurduk, yer değişikliği platformunu kurduk. Sizden sonra da sanırım YÖK böyle bir platform kurdu. Peki oradaki durum nedir? O konu hakkında bilginiz var mı?
Evet, platformu biz kurduktan sonra o sistemi direkt YÖK'e götürdük. Dedik hazır platform var. Bununla ilgili görüşlerini aldık. Onların da zaten çok olumlu baktıktan sonra YÖK yayınlama yaptı. Dedi ki Becaiş için talep topluyorum dedi. İlk adımı attı zaten. Arkasından talepler toplanmaya başladı. Talep toplandıktan sonra zaten ama talep toplandığında çok büyük sorunlar çıktı. Şunlar başvuramaz. Üniversiteler kendi kafasına göre aldı ama bu kararları. YÖK'te gönderilen yazıda 4B'li, 4A'lı ya da şuylu buylu diye bir kriter yoktu. Çünkü o şekilde konuşmuştuk YÖK başkanıyla. O dediğimiz gibi istekte bulundu ama karşılığında 4B'li arkadaşlar başvursa bile YÖK tarafına gidilmedi. Yani kurum tarafından gönderilmedi.
Evraklar gönderilmedi. Ya burada şu sıkıntı da oldu.
Buyurun hocam.
Yani YÖK üniversitede bir yazı gönderdi. 2 gün içerisinde talepleri toplayın. Burada izinde olanlar oldu, haberi olmayanlar oldu. Burada sıkıntı doğdu. Biz istiyoruz kardeşim bir süre verip de 2 gün olmasın. Sistemi kur. Başvurular sistemde olsun. Ben hangi üniversiteye gitmek istiyorsam sisteme gireyim. Buraya gelmek isteyen var mı yok mu bakayım. Varsa ben tercihimi de yapayım. Yani sürekli açık kalsın. Yani bir süre koyup da arkadaşları 2 gün içerisinde sıkıştırmanın da bir gereği olmadığını düşünüyoruz. Yani burada inşallah sisteme girerse daha sonrası böyle açık olursa arkadaşlar şu anda niyeti olmasa dahi herhangi bir ile gitmekte hangi il olduğunu tercih etmese dahi sistemi açar bakar. Evet ya buraya da gidebilirim. Buradan da gelmek isteyen biri var der orada. Sistem daha farklı değişebilir yani.
Yani zaten orada 53 üniversite dememizin amacı da bu.
Tabii ki en büyük amacınız ama.
Bazı illerimizde tıp fakültesi hastanesi yok. O olmadığı için de yanındaki ili tercih edecek. En azından bir saatte ailemin yanına gidebilirim. Ya da sabah gidip akşam evine dönebilecek vaziyette mesafelere de gitmiş olabilecek. O tercihi de yapmış olacak dediği gibi başkanım.
Yani bir de şu, biz şimdi bunu becaiş diyoruz ama bizim esas isteğimiz becaiş değil.
Tayin.
Yani tayin hakkı olması.
Aynen.
Ama bu süreç zarfında acaba bu şekilde de bazı ailelerin işini görebilir miyiz? Şimdi YÖK başvuru yaptık diyelim. 5000 kişi eşleşti diyelim. 5000 kişi ne demek? 10.000 kişinin işini görüyor demek. Biz birinci şartta bu işi çözelim. Daha sonra tayin hakkı olsun istiyoruz yani. Kamudaki olduğu gibi kardeşim üniversite hastanedeki arkadaşımız da şartları tutuyorsa gidebilsin istiyoruz.
Ya zaten Türkiye genelinde de 120 bin kişiden bahsediyoruz biz. Şeyde, üniversite hastanelerinde çalışan. Yani büyük bir rakam. Ama karşılığında dediği gibi başkanımın bu tayin hakkı yok. Çok basit aslında tayin hakkı. Kanun çıkar. Der ki Sağlık Bakanlığı'ndaki puantaj sistemi gibi aynı, zaten elimizde hazır bir şey var. Kanun var. Onu alırsınız, oraya koyarsınız. Üniversitede de biraz farklılıklar olacaksa da tabii ki ona göre değişiklikler yapıp hemen çıkartabilirsiniz. Çıkmayacak bir şey değil.
Ya baktığımız zaman 4 yılı doldurduğumuz zaman tayin hakkı var. Yani kanun hakkın var gitmek. Ama bu kanun hakkın olabilmesi için biraz önce dediğimiz gibi 3 basamağı da halletmemiz lazım. Bir tanesi hayır dediği zaman iş tıkanıyor.
Bitti.
Biz bunu olsun istemiyoruz. Yani kurumun inisiyatifinde olmasın bir arkadaşımız bir yere gitmek için. Şartları tutuyorsa gitsin. Yani adamı bulursam gideyim, bulamazsam ben kalacağım. Bu dertten kurtulsun istiyoruz.
Ya vermediği zaman da, mazereti bile olsa vermediği zaman da aile bütünlüğünü sağlamak için mahkemeye verdiğimizde de bu sefer mahkeme ikiye bölünüyor. Yani mahkemeler Adalet Bakanlığı ikiye bölünmüş oluyor. Neden? Bir 7. mahkemeye gidiyorsunuz. Orada diyor ki evet diyor, aile bütünlüğü anayasal hakkı diyor.
Gidebilir.
Gönderiyor kişiyi, göndereceksin diyor kuruma. Talimat veriyor, gidiyor. Ama öbür 6. mahkemeye gittiğimizde başvuru yaptığımız dosya oraya düştüğü için o da diyor ki olur mu diyor, kurumu sen de bunları göze alarak gelmişsin diyor.
O
Ve kurum diyor burada ihtiyacı varmış diyor. Göndermem diyor. Tam tersine veriyor. Böyle bir çetrefilli bir şeylerle dönüyoruz yani, gidiyoruz.
Tabii üniversiteye yetişmiş elemanı göndermek istemiyor. Öyle
da onu
Hadi bir de
bir sıkıntı var.
istemiyor.
o da var, evet. Onda da hemfikiriz.
Evet.
Evet. Başkanım, ikinci en büyük sorunumuz teşvik meselesi.
Evet.
Şimdi X üniversitesindeki çalışanlar A birim teşvik alırken işte Y üniversitesindeki çalışanlar B birim teşvik alıyor. Fakat bunlar baktığımız zaman aynı işi yapıyor.
Evet. En büyük sıkıntımız bu. Şimdi A üniversitesinde 4000, 3500, 4000 teşvik alıyor. B üniversitesi 5000, 6000 alıyor. C üniversitesi 8000, 10000 alıyor. Bunun hepsi de aynı işi yapıyor. Sadece fark ne? Farklı üniversitesi olması bunlar. Farklı üniversite olması. Bu da oradaki havuzdaki paranın ne kadar olduğuna, üniversite komisyonunun tabandan mı, tavandan mı dağıtacağına göre değişiyor. İki tane arkadaş aynı evde oturuyorlar. İkisi farklı üniversitelerde çalışıyor. Akşam eve geldiklerinde ben diyor 10 bin lira teşvik aldım. Biri diyor ben 3 bin lira aldım diyor. Arada 7 bin lira fark var.
Bu 7 bin lira yıla vurduğun zaman 8 bin, 70 bin, 80 bin, 90 bin lira fark ediyor.
70 bin.
Öbür arkadaşın kaybı. Suçu ne? Farklı üniversite çalışması, farklı hastanede çalışması. Biz de bunun olmasını istemiyoruz yani. Bir birlik kurulsun. Kardeşim, Sağlık Bakanlığı'nda bir karar alındığı zaman bütün hastaneler nasıl bunu uyguluyorsa üniversitede bir karar alınsın. Bütün üniversite aynı şekilde aynı kararı uygulasın. Bunu istiyoruz biz yani. Üniversite birliğinin de kurulmasını istiyoruz.
Buraya geleceğim. Biraz sonra geleceğim oraya da.
Tamam.
Ya dediği gibi başkanımın 70-80 bin lira. Bir de şu yönü var. Sağlık Bakanlığı'yla o kıyası biçtiğimiz zaman 100 bin lira, 110 bin liraların üzerine çıkıyor bu meblağ yılda.
Fark ikisi arası.
Kişi. Yani bir taraf 12 ay maaş alıyor, bir taraf bir yılda 14 maaş almış gibi oluyor.
Yani Sağlık Bakanlığı'nda hemşire olarak çalışan bir kişi üniversite hastanesinde
Aradaki farka koyduk. Çalışanlar kişi yıl sonunda toplam aldığı maaşı vurduğumuzla üniversite hastanelerindeki kilerin toplam yıl sonu şeyini baz aldığımızda sanki iki maaş fazla ikramiye almış gibi oluyor.
Yani bunu bakanlıkla kıyasladığında böyle, üniversite olarak kıyasladığında böyle.
Onda da zaten en kötü bir maaş, bir buçuk maaş fark ediyor.
onda da
Şimdi biz diğer
Biraz önce bahsettiğimiz gibi. Çünkü biri 7 bin alırken biri 3 bin ya da biri 10 bin alırken biri 3500 alıyor. Bu kıyaslamaları biçerken yanlış anlaşılma da olmasın. Bir hemşireyi baz alarak aldık biz. Ortalama servis bir hemşiresinin aldığı oranları aldık. 3 üniversitede eşit yatak sayısı, personel çalışma sayısı, bunları baz alarak aldık. Ve bu 3 büyük üniversitenin her şeyi aynı olmasına rağmen böyle bir farklılık doğuyor ortaya. Bunun giderilmesi lazım. Bir de dediğimiz gibi Sağlık Bakanlığı'nda çıkan ve uygulanan hiçbir şey üniversitede uygulanmıyor. Bunda da sıkıntı yaşıyoruz.
Tamam, inisiyatiflerde.
Mesela tabii ki Sağlık Bakanlığı mevzuat yayınlıyor ya da bir şey yayınlıyor, teşvikle ilgili arttırım yapıyor. Üniversite hastaneleri gelmesi 3 ay ile 6 ay. Çünkü Sağlık Bakanlığı YÖK'ü YÖK'ten üniversitelere yazı yapılması lazım.
yani üniversitede
Çünkü üniversitenin bize söylediği şey, buyur başkanım.
tabii, yani üniversitelerde bakanlığın aldığı kararın hepsini uygulayamayabiliyor. O da içinden bakıyor, bunlar işime gelmiyor, orayı uygulayamayabiliyor yani. Şimdi biz Sağlık-Sen olarak komisyon da kurduk. Üniversite üzerinden çalışıyoruz yani. Bunun için bütün diğer üniversite arkadaşlarımla sık sık görüşmeler yapıyoruz. Yani aradaki farkı görüyoruz. Onun için biraz önce dediğimiz gibi bir tane adam 3 bin lira alıp öbür adam 10 bin lira alıp aynı işi yapıyorsa burada büyük bir haksızlık olduğunu düşünüyoruz. Öbür az alan arkadaşımın hiçbir günah suçu yok. Farklı üniversite olması. Bu da bu arkadaşımızın moral ve motivasyonu ister istemez bozuyor. O da yansıyor yani.
Peki bunun çözümü nedir başkanım? Biraz önce kıymetli başkanım söyledi. Daha önceden de gündem yapmıştınız bunu. Üniversite hastanelerinin, pardon, Üniversiteler Birliği'nin kurulması dediniz.
Ona geçmeden bir sorunumuz daha çıktı ortaya. Teşviklerden vergi kesiliyor.
Ona da girelim. Ondan sonra o konuya da geçelim.
Tabii ki.
Şimdi teşviklerden 6. 7. ya da 8. aydan sonra bazı arkadaşlarımızın girişine göre vergi dilimlerini 15'ten başlıyor biliyorsunuz, 20, 27 diye gidiyor. 27'yi geçtiklerinde 3000 lira alan arkadaşımız bu sefer 2300 liralara düşüyor teşviği, alışı. Burada en büyük acı taraf hizmetli kısmında olan, memur kısmında olan arkadaşlarımız zaten teşvikleri 700 lira 1000 lira arası. Vergi dilimine girdiğinde o kişi, bana en son gelen bodro şeyi gördüğüm şeyler 20 ile 25 liraya düşmüş teşviği.
Hı hı.
O zaman teşvik vermemiş oluyorsunuz 4 ay zaten.
Evet.
Yani bu nasıl teşvik oluyor o zaman? Teşvik diyorsun, teşvikten vergi alıyorsun ve sana ücret kalmıyor. Böyle de bir sorunumuz daha var. Öbür sorunuza geçebiliriz. Yani bir de böyle büyük bir sorun var ortada. Onun içinde çalışmalarımız devam ediyor.
Peki Üniversiteler Birliği kurulduğu zaman bu sorunlar yaşanmayacak mı? Yani X hastanesindeki çalışanla Y hastanesindeki çalışan arasındaki teşvik miktarında bu kadar uçurum olacak mı? Ya da Sağlık Bakanlığı'nda çalışan bir hemşireyle üniversite hastanesinde çalışan bir hemşirenin aldığı teşvik oranında bu kadar uçurum olacak mı?
Birlik kurulursa, bu da güzel bir şekilde işletilirse, kardeşim bu birliğin almış olduğu karara bütün üniversiteler uyması gerekir denirse, üzerinde güzel bir çalışma yapıp da bütün üniversiteler bu gönderilip de bu şartlar uymak gerekir, mecburuz denirse bu problem çözülür.
Hı hı.
Ama bu problem çözülecek ama biz biraz önceki tekrar tekrar aynı yere geleceğiz. Yani tayin hakkının sıkıntı olması üniversitenin tamamında olacağı için bu birlik kurulduğu zaman da kardeşim bu becai işinin daha kolay olacağını düşünüyoruz biz. Becai işi birlik kurulduğu zaman birlik böyle bir karar alır. Bütün üniversiteler bu şartlara uysun. Bir tane tekniker gelsin, bir tane tekniker gitsin. Bir hemşire gelsin, bir hemşire gitsin kardeşim. Ben bir hemşire kaybetmeyeceğim. Bir taneyi vereceğim ama bir taneyi de alacağım. Olduğu için hiçbir üniversite personel sıkıntısı yaşamayacak ama yüzlerce, binlerce arkadaşlarımızla işi görülmüş olacak.
Kadro kaybolmayacak.
Aileler birbirine birleşmiş olacak.
Yani şahısların şeyine bırakılmayacak.
Yani bu Sağlık Bakanlığı'nda uygulanıyor.
Tabii.
Çoğu hastanelerde tabii yani teşvik olsun, diğer konular olsun.
Yıllardır uygulanıyor.
Sağlık Bakanlığı adı üstünde.
Hı hı.
Sağlık Bakanlığı'nın aldığı bir karar bütün hastaneler uyguluyor. Yani biz üniversite birliği derken yani bir yaptırım gücü olacak zaten. Gücü olmadıktan sonra YÖK gibi olur zaten. YÖK'ün yaptırım gücü yok. Diyemiyor ki üniversiteler sen böyle olacaksın ya da hepiniz bunu uygulayacaksınız deme şansı yok.
Öyle bir gücü de yok.
Tabii üniversiteler şu anda özerk olduğu için kendi içinde işliyor. Aynı belediyeler gibi. A, B belediyesi nasıl birbirinden çok farklı da kendi kararı alıyorsa üniversiteler kendileri karar alıyor. Öbür üniversite onu bağlamıyor. Yok da bağlamıyor fazla. Kendilerine göre bir ayar yapılıyor. Komisyonlar var onların, toplanıyor.
Senatoda kararlar alınır.
Senatolar var.
Taban ve yüksek neden dağıtacağını karar veriyor orada. Ondan sonra o uygulanmaya başlıyor. Yani rektörlük ve senatonun aldığı karar. Yani bir nevi bunu birleştirirseniz işte üniversiteler birliği olur.
Birliği.
Bunu üste taşımış olacaksınız. Senato orada olur. Orada oturulur kanun. Sağlık Bakanlığı nasıl yapılıyorsa, Sağlık Bakanlığı ve ekibi nasıl kararlar alıp mevzuatlar yayınlıyorsa aynı şekilde burada da o formül uygulanabilir. Ha, bakanlık kurmak istiyorlarsa tabii ki hiç hayır demeyiz üniversiteler içinde.
Kıymetli başkanlarım, şimdi biraz önceki anlattıklarınıza teşvik olayından, teşvik sıkıntısından, tayin sıkıntısından anladığımıza göre şöyle bir sorun da ortaya çıkıyor. Büyük bir istihdam sorunu ortaya çıkıyor o zaman.
Evet.
Çünkü biraz önce söylediniz, işte Sağlık Bakanlığı kadroyu veriyor, üniversite hastanesindeki KPSS'ye giriyor, puanını alıyor, tekrar bu tarafa geçiyor.
Evet. Evet.
Ya da teşvikler az, yine KPSS'ye giriyor, Sağlık Bakanlığı'na geçiyor.
Evet.
Peki istihdam sorunu ne durumda? Şu an üniversite hastanelerinde.
Şu anda iyicene kötüye gitmek durumunda Aziz Bey. En büyük sıkıntımız da birinci şey kurumlar üst mercide, yani üniversiteler istekte bulunuyorlar. Her Ocak yani 2025'te de isteyecek zaten. Cumhurbaşkanlığında kadro isteyecek. Diyecek ki benim eleman eksikliğim var. 100 kişi talep ediyorum diyor. Şundan şu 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 kadrolardan diyor. Ama karşılığında diyelim ki 70 kadro geliyor. Bu da çok büyük sıkıntı. Ve emekli oluyor o arada personeller. Onun yerine kadro gelmiyor. O kadro boşa gidiyor.
İşte şimdi orada istenen kadro gelmedi.
Birincisi bu.
Bir. Eksik geldi kadro. Bu arkadaşın yarın ben tayinim işim olamayacağı için ilk fırsatta ya başka bir okul bitiriyor ya tekrar KPSS'ye giriyor. Bu arkadaş tekrar gidiyor. Bir de buradan personel sıkıntısı oluyor. Giden arkadaş kendi çapından haklı. Hani benim düzenimi kuramadım, ailemden ayırayım, ailemin yanına gideceğim diyor. Ama üniversite kendi çapından bunları göndermiyor ya. Kardeşim ben de bu çarkı çevirmem lazım. Bu üniversiteyi ayakta tutmam lazım diyor. Elinde personel vermek istemiyor ama bu arkadaşım ne yapıyor? Bu sefer KPSS'ye girerim diyor. Kadroyu bırakıyor. Dört bir yer olarak kamuya atanıyor tekrar. Buradan da bir personel sıkıntısı doğuyor. Personel sıkıntısı olduğu için de bu arkadaşlarımın iş yükü artıyor. Şimdi 50 kişiyle yapacağımız işi 20 kişiyle yapıyoruz.
Bu sefer ne oluyor arkadaşım? İş yükü arttığı için moral motivasyonu bozuluyor, yoruluyor, evine gittiği zaman stres oluyor. Tayin hakkı olmadığı için eşi başka yerde o sorunu yaşıyor. Çocuğunu göremiyor, sorun yaşıyor.
Nöbetler artıyor. Evine gidememeye başlıyor.
Nöbetler artıyor. Tabii bu da ister istemez çalışan arkadaş moral motivasyonunu bozduğu için bu sıkıntılar daha da artıyor. Onun için tekrar tekrar dönüp dolaşıyoruz, aynı yere geliyoruz ama tayin hakkının bir an önce çözülmesi lazım.
Ya Arkın dediği gibi başkanım, arkasından da Üniversiteler Birliği'nin kurulma sebebinden biri bu. Bu tek çatı altına toplandığı an her 53 üniversitede ayrı kararlar alınacağını tek bir yerde alınıp hepsine uygulatmak. Bu sefer ne olacak? Belki de başka üniversitenin de fazlası var. Ya buradan da dediği gibi başkanımın tayin hakkından dolayı orası onun şeyini de gizlerecek.
Tabii. Tabii. Kamudan
Bir de özür dilerim başkanım. Dedim ya 100 tane istiyor her üniversite, 100 o istiyor, 150 o istiyor, 25 o istiyor, 30 istiyor. Bir seferde Sağlık Bakanlığı getir desin ki üniversite hastaneleri 20 bin tane personel alırız denir.
Personel alacak.
Tabii.
Ve ona göre zaten o üniversitelerden bu talepler toplanmıştır. Ve ona göre dağıtımı yapılır. Sağlık Bakanlığı öyle çünkü. Ne diyor? Türkiye geneli 20 bin tane sağlık personeli alacak.
Tabii.
Ne yapıyor? Bilkent şunu istedi, şurası bunu istedi, İstanbul bunu istedi.
Doğru.
Ona göre dağıtımlar yapılır değil mi başkanım? Aynı sistem. Çünkü belki 100 tane ihtiyacı var, 150 isteyip, yani bir de burada bu da var. 150 isteyip 100 geleceğini biliyor. O yüzden de o şekiller var.
Tabii. Tabii.
Bunlar da ortadan kalkmış olacak.
Şimdi Sağlık Bakanlığı'nda
Bu sefer de hastada da fazla personel sayısından da sıkıntılar başlıyor.
doğru. Şimdi il müdürlüğüne sağlıkçı atanıyor.
Hı hı.
Falan hastanenin hemşiresi veya sağlık çalışanı değil. Burada eksik varsa buraya veriyor. Öbür ayda öbür hastanede eksik varsa buradakini o tarafa kaydırabiliyor. Ama üniversitedeki öyle değil. Bende fazla varsa, eksik varsa beni ilgilendiriyor. Ama öbür tarafta fazla varsa fazla duruyor. Bende eksik eksik kalıyor. Eğer birlik olursa buradaki içindeki çözüm de daha kolay olacağını düşünüyoruz yani.
Ya iç görevlendirmeler var Sağlık Bakanlığı biliyorsunuz. Burada da o uygulanmıyor. Ankara içindeki üniversiteler kendi aralarında eleman eksikliği olan bölgelere görevlendirme. Belki personelle gitmek isteyecek buna. Bunları da değerlendirmemizde yarar var.
Başkanım, 4 tane sorumuza çözüm önerileri aradık. Çözüm önerileri sunduk. Yaptığınız çalışmalardan bahsettiniz. Peki, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Biliyorum ki bir çalıştay da yaptınız üniversite hastanelerinde alakalı. Burada öne çıkan başlıklar da en büyük başlıklar da bunlar da aslında en büyük sorunlar.
Yaptık, evet. Evet. Biz her ortamda, her toplantıda şunu konuşuyoruz. Üniversite hastaneleri üvey evlat değildir diyoruz. Yani burada çalışan hemşire arkadaşımız da bu devletin hemşiresi, bakanlıkta çalışan da bu devletin vatandaşlar aynı hastaneye geliyor. Her şey tamam ama üniversite hastanesi bazı mağduriyetler doğuyor. Biraz önce anlattığımız gibi. Biz bu farkın olmasını istemiyoruz. Yani üniversite hastaneleri de bu ülkenin hastaneleridir. Aynı şartlarda çalışmak istiyoruz yani.
Ya ben de şöyle bitireyim.
Üniversitelerin birliğinin kurulmasının en büyük isteğimizin sebebi bu. Dediğimiz gibi Sağlık Bakanlığı'nın, yani Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerinin bir Sağlık Bakanlığı var. Üniversitelerin YÖK var ama yaptırım gücü yok. Güç olmayınca üniversiteler gördüğümüz gibi üvey muamelesi görmeye mahkum kalıyor.
Üvey evlat muamelesi.
O yüzden bunların da inşallah çözümüne en kısa zamanda ulaşacağımızı düşünüyoruz.
Bizler Sağlık-Sen olarak sürekli sahadayız. Sahanın nabzını tutuyoruz. Sıkıntılar, sorunları iyi biliyoruz. İnşallah bundan sonra bunların çözümü noktasında da elimizden gelen gayreti göstereceğimize inanıyorum.
Çok teşekkür ederim yayınımıza katıldığınız için.
Biz teşekkür ederiz.
Biz de teşekkür ederiz.
Evet değerli izleyenler, bugün üniversite hastanelerinin sorunlarını konuştuk, çözüm önerilerini konuştuk, gelecekte yapılacakları konuştuk. Bir sonraki programda yeniden görüşmek dileğiyle iyi akşamlar dileriz. Hoşçakalın.